Çemberimde gül oya,
Gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri sayıyorum, günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Dertleri sayıyorum, günleri saya saya, al beni kıyamam seni.
Ben bir gül idim soldum,
Ak güle ibret oldum. Ben bir gül idim soldum, ak güle ibret oldum.
Karşı dururken yüzüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni.
Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni.
Hadi. Kerevit bacalarını söyle.